Bastım. Ay yine basacaktım. Kargom gelmiş ama ablam açmış. Şey, mavi kafa oldum. Okula gidiyorum. Bugün vlog başlatıyorum. Pazartesi çekemiyorum. Salıdan başlıyorum. Günaydın. Okul sabahı. Ben şimdi uyandım. Üzerimi giyineceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğim ve gideceğim. Saat altı elli mi ne? Bir de gökyüzüne bakın. Çok güzel. Ay neyse, ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Unutmazsam çekerim. Ay çok güzelim. Bugün ne sınavım var? Sesim yankılanıyor, sınıfta kimse yok. Bugün e, neydi? Ha, elektrik sınavım var. Sadece o var. Atölye. Bugün kombinimi çok beğendim. Dün günü de çok beğenmiştim. Sesim yankılanma. <laughs> Sınıfım. Gelin size sınıfımı göstereyim. Bakın böyle bir kapı var. Bunlar var. Tahta. Bundan var. Sınıfa biri girecek diye korkuyorum. Burası, şurası benim sıram. <clears throat> Aleyna'nın. Bunlar da işte onların. Şimdi tek tek isimlerini <laughs> saymayacağım. Çöp var. Böyle bir sınıfımız var işte. Sınıfımızı çok seviyorum. Askılığımız var. Bunu da dün ben kırdım. <laughs> Şuradaydı aslında. Ama kırdım. Nasıl oldu biliyor musunuz? Ben böyle buradan yürürken zil çaldı. Böyle yürüyordum, arkama bakıyordum. Arkama bakarken böyle buraya bir çarptım, yere düştü. Bir kere daha düşmüştü ama benim suçum değil yani. Her neyse. Bundan üst katta da var. Sibel'le biz şey oyun oynarken, saklambaç oynarken buna ben yanlışlıkla bastım. Ay yine basacaktım. Yanlışlıkla bastım. İşte bu camı kırıldı. Şey kırmızı yandı. Hiçbir şey olmadı ama. Öyle. Sınıf çok geniş. Kışın hiç ısınmayacak, sinirim bozuluyor. Öyle işte. Neyse ben müzik dinleyeceğim. Üst kattaki arkadaşlarıma takılacağım falan. Öyle sınava çalıştım biraz dolmuşta. Dolmuşta kavga oldu. <laughs> Dolmuşta şöyle kavga oldu. Ben bindiğimde bir tane kadınla adam birbirlerine bağırmaya başladılar. Kadın e, geç kalmış, yine aynı bir olay. Kadın geç kalmış, işte neden geç kalıyorsunuz, biz biz hep seni bekliyoruz falan dedi. Ondan sonra işte kadınla adam bayağı kavga etti falan, böyle tartıştılar, kavga etmediler. Ondan sonra işte e, o arada herkes biniyor iniyor işte. Bin, binen bir tane genç vardı. O öndeki adam gence demiş oğlum demiş. O da <laughs> genç de ona gitti dedi ki ne oğlum ne lanlı lanlı konuşuyorsun dedi. İşte öyle bunları ayıramadık sonra. Kadın sustu. Kavga eden adam da indi. İşte öylece toplaştılar. <laughs> Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben işte ineceğim yeri takip ediyorum. Ondan sonra aklıma geldi kavga. Diyorum ki lan madem geç kalıyor, madem şikayetçisin git başka şehirde yaşa dedim. O sonra sinirlenecektim. Sıla sakin ol dedim. Sıla sakin ol dedim. Bu arada abim geldi dün gece. Sabah gördüm. O gitti hemen. Ben de servise gittim. Her neyse üst kattakilere takılalım gelin. Maskemi takmayacağım. Kimse yok.
Daha saat erken ya. Kimse gelmemiş. Bakayım kaç? Oo. otuz altı, daha yarım saat var. Lan. Abi şaka gibi. Heh, buldum lan. Sinirim bozuldu. Günaydın. Ne izliyorsunuz?
Video.
Ben de izleyeyim.
Dün bu Doha bir laf sokmuş.
Sokak.
Bunlar mal mal video izliyor. Ben gidiyorum. Sıkıldım. Oo Fatih. Abi kimse yok. Kimse yok. Dolmuşta böyle yapıyorum ama kimse görmüyor. Neyse utandım. <laughs> Lan ışık yok. <laughs> Gidiyorum ben, sıkıldım. Kargom gelmiş ama ablam açmış. Ee.
Ay. Ay bu gelmiş, çok mutluyum. Böyle bir poster göndermişler. Bakalım. Her sabah uyandığında iki seçeneğin var. Ya tekrar uyu, uyur ya da yo. Dur bir dakika, okuyamadım. Ya tekrar her sabah uyandığında iki seçeneğin var. Ya tekrar uyur, hayal görürsün ya da kalkar hayallerin peşinden koşarsın. Abi bu çok iyi olmuş. <laughs> Bu paragraf kitabına bayıldım. Öneriyorum bak. Bunu aşırı öneriyorum. Dışındaki kapağını görerek seçmiştim. Bilgiler, kavramlar. Ondan sonra işte ne işin özü diyor, paragraf diyor. Anlatıyor. Ondan sonra böyle. Çok güzel kokuyor bu arada. Böyle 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 böyle. Bir de abim geldi demiştim sabah. Ee, şimdi abim bizi bıraktı. Yeni geldim eve. Gitti. Öyle. Ne yapacaktık? Ne yapacaktım? iki bin yirmi iki T Y T diyor abi, çok iyi. Hemen çözmeye başlamak istiyorum. İstiyorum. Abi bak. Trendyol'un şeyi, Trendyol mu bu? Sanırım Trendyol'un yorumları bak. Bütün olumlu, olumlu yorumları. Çok iyi kesinlikle bence işi boyutu. Boyutu gerçekten de çok tatlı. Bakın şu kadar. Tam belli olmuyor ya. Neyle gösterebilirim? Bir bak. Posterin boyu. Ha, normal test kitabı ile göstereyim. Normal test kitabı ve bunun boyu. Çok tatlı bir boyu. Evet. Arada şu kadar mesafe var. Bunu çok beğendim. Buna duvar, duvar <laughs> duvarıma asacağım. Ama nereye? Her sabah uyandığımda görebileceğim bir yere. Tam şuraya. Uyandığımda direkt oraya bakıyorum zaten. O hemen dikkatimi çeker zaten. Her sabah uyandığımda iki seçeneğim var. Ya tekrar uyur ya da hayal, hayal görürsün. Ya da kalkar hayallerin peşinden gidersin. Şu anda çok tipsiz gözüküyor. Rengine de bayıldım. Her neyse. Bunun için aşırı mutluyum. Bunu şey her an her yerde çözebilmek adıyla. Videoyu kapatmak istiyorum ama üzerimi değiştirip yemek yemeye gideceğim. Açım.